Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yatağa bakacağız. Doktor değişik olaylar oluyor arkadaşlar. En son bir kere videoyu çekemedim arkadaşlar. PUBG oynadıktan sonra değişik şeyler oluyordu. Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar yataklarda çok değişik şeyler oluyor.
Evet.
Biz Legoları...
Arkadaşlar onlar ne yapıyor? Arkadaşlar.
Lego'yu biz yapmadık ki. Oha. Kim yaptı lan bunu, bu kadar emek vermiş? Oha.
Çok güzel oyuncak.
Helal.
<laughs> Ama bunun da şeyi kırılmış.
Evet. Arkadaşlar tabii ki de şaka yaptık. Bunları biz yaptık.
Evet.
Arkadaşlar bunun için o kadar uğraştık ki.
Aslında bir dakikamızı bile almadı.
Hayır abarttın. O da 10, 25 20 25.
Tamam, beni göster şimdi. Beni göster. Arkadaşlar yorumlara abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay yok da. Arkadaşlar hangi videoları çekeyim arkadaşlar? Bu çok kısa oldu ve saçma. Saçma değil aslında. Size bunu göstermiş olduk. Bay bay.
Ha, dur bir.
Dur.
Ya arkadaşlar bir de hangi konuda video çekelim? Çünkü biz video Hayır, konu bulamıyoruz.
Dedim ya.
Yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Bir de bu videoyu likelamayı, bir de abone olmayı unutmayın.
Kapa, kapa.
Bay bay.